Bakın bir şey hoşumuza gitmiyor. Cihad etmek hoşumuza gitmiyor. Malımızla cihad etmek hoşumuza gitmiyor. Canımızla cihad etmek hoşumuza gitmiyor. İlmimizle cihad etmek hoşumuza gitmiyor. Biz heva ve heves hoşumuza gidiyor. Evin köşesinde oturmak hoşumuza gidiyor. Bu gece zikrullah var, hadi ya evde ben zikrullah yapayım. Hoşumuza gitmiyor. Evden dışarı çıkıp zikrullah yapmak, üç kişi beş kişi toplanıp Allah'ı zikretmek hoşumuza gitmiyor. Allah'ı zikirle hemhal olmak hoşumuza gitmiyor. Ve evimizde oturaraktan, zikrullah alakasına oturmadan dervişlik yaptığımızı zannediyoruz. Ve kalkıyoruz kendi kendimize hoşumuza gitmeyen, ibadetleri hoşumuza gitmeyen, bize sıkıntı veren o fiiliyatları terk edip heva ve hevesimizin hoşuna giden, şeytanın hoşuna giden bir hal ile halleniyoruz. Nerede haram işleniyor, nerede düğün dümbek var biz oraya gidiyoruz. Ama zikrullah var, zikrullah olunca da biz çeşitli bahaneler üretiyoruz biz. Nerede düğün dümbek var, nefsimizin hoşuna giden bir şey var. Nerede lüks restoranlarda yemek yemek var. Nerede bilmem hangi beş yıldızlı, beş boynuzlu otellerde tatil, tatile gitmek var. Bunlar bizim nefsimize hoş geliyor. Ama nerede zikrullah var, nerede sohbet var, bizim nefsimize, nefsimizin hoşuna gitmiyor. Bu sefer ne yapıyoruz biz? Nefsimizin hoşuna gittiği yerlere gidiyoruz.